Emekçinin olacak. İşçiyiz.
Haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Yaşasın Şişli direnişimiz. Yaşasın
Şişli direnişimiz. Herkes için CHP. Halka demokrasi getireceklermiş. Halkla barışacaklarmış. Geçmişi helalleşeceklermiş. Siz haram yemekten geçmişe helalleşemezsiniz. Siz ilk önce kapınızın önüne helalleşin. Geçmişiniz karanlık. Aynı bugün yaptığınız gibi güvenlik güçleriyle insanlara işkenceden başka bir şey yok geçmişinizde.